Sayın Cumhurbaşkanı, ben bir konuşma size yapıyorum. Bu AKP iktidara geldiğinde belli başıma gelmeyen iş kalmadı. Herkes gibi. Ben bir şehit torunuyum. Türk'üm, bu vatan bizim, bu yurt bizim. Ben bu AKP geldiğinde belli yüzüm gülmedi. Benim düşmanım mı bu AKP? Yani ben kendi yurdumda esir mi olacağım? Şiddete mi maruz kalacağım? Hakkım mı gasp edilecek? Ben gavur muyum ben? Bu yurt bizim, vatan bizim. Ben Türk oğlu Türk'üm. Dedemiz şehit düşmüştür bu Türkiye için. Vatanımız için. Benim sıkıntım ne? Ne oluyoruz? Hayırdır? İşgale mi uğradık? Bu generallerin suçu neydi? Ordu mensuplarının. Hadi beni siktir et de. Ben zaten bitmişim de. Bu günahsız insanların suçu neydi? Ordu teşkilatındaki. Seçimler gelir yarın bir gün. Sizi gönderir bu halk buradan. İndirir aşağı. Olmaz. Bütün general, amiral kim varsa bunlar görevi iade ederseniz, rütbelerini geri takarsanız o masum insanların, efendim polis müdürleri var bir sürü, suçsuz günahsız, onlar da tart oldu. Ne kadar kurmay var, beyin adam ordu içinde, onlar da hepsi tart emekli. Yani bunu bir Türk yapamaz. Bana bunu hele bir Türk hiç yapmaz. Ben askerlik görevi komando olarak yaptım, bir yüzlerce komando yetiştirdim bu vatan için. Nasıl oluyor da ben kendi yurdumda olumsuzlukları yaşıyorum AKP geldiğinden beri? Ben yatamaz oldum, ciğerim yanıyor. Ben kime söyleyeceğim derdimi? Kime anlatacağım? Sayın Cumhurbaşkanı. Esir mi düştük biz kendi yurdumuzda? Kendi düşen ağlamazmış. Kim ne yaparsa kendine yapar, herkes de ektiğini biçer yani. Yönetemeyecektiniz bu Türkiye'yi, neden siz Cumhurbaşkanı oldunuz? Neden iktidar geldiniz yani? Böyle yönetim olur mu şimdi? Bu sizin yaptığınız hangi iş doğru acaba? Ben sizin bir doğru işinizi hiç görmedim.
Bir görmediğim işkenceleri gördüm ben ya. AKP geldi geleli. Ya ben gavur muyum burada? Benim kendi yurdum bura. Atalarım şehit düşmüş bu vatan için. Ben Türkiye'de Türk olacağım, ezileceğim. İşkencelere maruz kalacağım. Her konuda rahatsız edileceğim. Birçok haklarım gasp edilecek. Manevi değerlerim kaybolacak. Türkiye'de o da. Hayırdır, işgale mi uğradık biz burada? Allah'ın dediği olur. Gün ola harman ola. Seçimler nasıl olası olacak? Herkes ettiğini çekecektir. Kimse kurtulamaz. Yaktın beni. Benim gibi kaç milyon kişi yaktınız. Ne olacak bunların sonu? Bu işlerin? Kim verecek hesabını? Bu olumsuzlukları yaşayan insanların günahlarını kim çekecek? Benim günahlarımı kim çekecek, alacak şimdi? Ben kimden hesap soracağım? Ben kendi Türkiye'mde, kendi vatanımda milliyetçi bir insan olacağım, toplumcu, halkçı, sıkıntılar yaşayacağım. Öyle mi? Mümkün değil. Ama oldu hepsi. Benim gibi kaç milyon mağdur var yani. Kaç yüz bin. Neler geldi neler insanların başlarına. Siz iktidar geldiğinde belli. Şu suratımın şekline bak. Ben böyle biri değildim ki AKP'den evvel. Ne diyeyim, elimden bir şey gelmez. Türkiye demokratik ülke. Halk seçti bir defa sizi. Milletvekillerinin hepsini sen ayarladın. Aday ettin. Hepsi de sana amin amin dedi. Ne diyeyim şimdi ben ya? Ne yapayım? Nereye başvuracağım ya ben? Hakkımı aramak için. Kime gideceğim? Nereye gideceğim? Bu halk nereye gidecek? Kimden soracak? Hakkını nereden arayacak? Ya Rabbim ya Resulallah. Ben böyle bir şey görmedim bu dünyada ya. Doğduğumdan belli. İlk defa gördüm yani. Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya Rabbi ya Resulallah. Estağfurullah ya Rabbi. Kafayı yememek elde değil ya. Allah sabır versin bana da Türk halkına da. Gün ola harman ola. Nasıl olsa bu seçim yapılacak. Kurtuluruz sağır o zaman bu esaretten. Şu anda esaret altında Türk halkı yani. Adam ağzını açmaya korkuyor korkudan. Hey, sosyal medyayı kimse kullanamıyor korkudan.
Bir sefer kullandım, ağzımda bir yanlış kelime çıktı. Yurt dışına çıkamıyorum. Haftada 2 gün karakola imzaya gidiyorum. Sayfalar doldu, hala gidiyor. Buyur. Suçum yani bu kadar işkence eziyetin üzerine bir de bu darbe çıktı başıma. Ya Rabbim ya Resulullah. Ya düşman işgal etse bu kadar bize eziyet etmezdi bu halka ya. Bana da etmezlerdi yani. Siz Türksünüz. Türk vatandaşsınız. Nasıl oluyor bu olumsuzluklar? Hadi. Allah'a bırakıyorum. Allah'a havale ediyorum herkesi. Kim ne yaptıysa. Başka çarem yok. Tek umudumuz Allah'tır. Cumhuriyet Halk Partisi'dir.